Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikizlerden bahsedeceğim. İkizler burç yorumu Ekim ayı. Biraz geciktim, kusura bakmayın sevgili ikizler. Böyle fincanımı açıyorum, bir gösteriyorum size. Evet. Sevgili ikizler, hayatınızda değişiklikler olmak üzere e, yorulmuşsunuz sıralar çok fazla. Ee, anlıyorum ama lütfen hani yapamam, edemem diye kendinize bahaneler üretmeyin. Sorunlarımı aşamam demeyin. Ee, yeni haftada sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Çok ani geçecek bu haftanız arkadaşlar. <clears throat> Bir dizinizde ağrı olabilir canlarım. İkizler. Sağlığınıza dikkat edin. Ufak tefek sağlık problemleriniz olabilir bu hafta. Evet. İçinde N harfi olan bir kişi uzaktan size gelmek istiyor. Bir misafiriniz olarak gelecek. Sevgili ikizler, şu sıralar çok sıkılmışsınız. Hobi edinin, ne bileyim yürüyün, kitap okuyun, arkadaşlarınızla küçük piknik gibi şeyler yapın, bisiklet sürün. Aa, bisiklet sürmek biliyorsunuz sağlığınız açısından da çok iyi. Hem dizlerinizde de ağrı olabilir demiştim. Sevgili ikizler, artık yorulmuşsunuz. Ayağınızı yere sağlam basmak istiyorsunuz. Birilerinin size şunu yap, bunu yap demesinden çok sıkılmışsınız. Artık kendi fikrinizle birinin baskısı olmadan bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yapın arkadaşlar. Kendi içinizden gelen şekilde davranın. Kendi istediklerinizi yapın. Tabii yanlış şeyler de yapmayın. Çok dik başlılık biliyorsunuz ki iyi olmuyor. Yanlış kararlar da veriyoruz. Hani bir büyüklerimizden, ne bileyim bir arkadaşımızdan yani tavsiye de alabilirsiniz. İkizler şu sıralarda çok dua ediyor. Çok şey istiyorsunuz. Ama zamanı da var bunların canlarım.
Bir evlilik var. Bir gelin çok güzel çıkmış. Duanı takıyor, hazırlanmış. Sadece gününü bekliyor. Çok güzel de bir evliliği olacakmış gibi gözüküyor. İnşallah hayırlısı olur. Bir devlet kapısında bir işiniz var ikizler. İsminin içinde E harfi olan bir kişi. Üç vakte kadar bir bayan. Büyük bir haber gelecek bu kişiden. Bu haberle haneniz şenlenebilir. Bir beyefendi, orta yaşlarda, eşine yaptığı bir yanlıştan çok utanıyor. Pişman olmuş ama iş işten çoktan geçmiş. Bir boşanma gözüküyor maalesef. Hayırlısı olsun onlar için, ne diyelim. İkizler, şu sıralar etrafınızdaki söylenenlerden çok fazla etkileniyorsunuz. Arkadaşlarınızın sözünü çok dinliyorsunuz. Bu dinlediğiniz şeyler sizi kötüye sürükleyebilir. Lütfen hani kendi kafanızdaki hani şeylerle çözmeye çalışın. Anlatmayın. Bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Paylaşmayın. Bir kağıda yazın mesela ya da bir evcil hayvanınız varsa onu anlatabilirsiniz. Sonuçta hayvanlar bizim dostumuzdur. Mesela bir çiçeği bir duvara da anlatabilirsiniz. Bu arkadaşlarınıza anlatmayın arkadaşlar. İkizler çok sıkıştırıyor bu, bu şeyde, bu hafta. Bu kişi sizin arkanızdan konuşacak yani sizin anlattıklarınızı dinleyip dinleyip size iyi gözüküp arkanızdan iş çevirecek. Lütfen dikkat edin. Dediğim gibi anlatmayın yaşadıklarınızı. Evet canlarım, fincanınız bu kadar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Şimdi tabağıma geçiyorum. Dileklerinizi tutun. Güzel enerjilerinizi yollayın evrene. Şöyle artık nasıl güzel bir dilek tuttuysanız çok hızlı ve hala da akmaya devam ediyor. Arkadaşlar burada iki tane kocaman büyük sincap var. Böyle. Hani görüyor musunuz bilmiyorum ama kocaman çıkmış. Sincap da aile büyüklerinizin size güzel dua ettiğini ve aile büyüklerinizden değer gördüğünüzü gördüğünüz anlamına gelir.
Burada bir yaşlı, kapalı bir bayan var. Onun duasını alıyorsunuz arkadaşlar. Sizin için çok dua ediyor. Siz bu kişiyi biliyorsunuz ve onun desteğini hiçbir zaman omzunuzdan eksik hissetmiyor, eksik hissetmiyorsunuz canlarım. Biliyorsunuz bu kişiyi zaten. Bir kişiyle tanışıyorsunuz. Hayatınıza aniden birisi giriyor. Bu kişiyle çok fazla vakit geçirmeye başlayacaksınız. Çok kısa zamanda da bir başarıya ulaşacaksınız ikizler. Sevgili ikizler, ailenizde çok güzel yaşanacak gelişmeler var. Ee, ve çok iyi umut verecek şeyler yaşanacak size. Beklediğiniz bir şeyler varmış. Bu gelen bilgiyle geleceğiniz aydınlanacak ve artık sürekli umut edip daha çok çalışıp daha güzel yerlere geleceksiniz. Çok özlediğiniz eski bir dostunuz var. Uzun zamandır görüşmüyormuşsunuz. Ama nihayet kavuşuyorsunuz siz o dostunuzla arkadaşlar. Yakın bir zamanda buluşacaksınız. Güzel vakit geçireceksiniz. Aynı zamanda da çok güzel bir haber alacaksınız. Sabahınız fincanınızdan daha da güzel çıktı. Çok güzel haberler alıyorsunuz. Güzel güzel müjdeler çıkmış. Şansınız artık iyiye gidecek ve artacak canlarım. Fakat burada bir de fare var. Hanenize girmek isteyen, sizi yakından tanıyan bir düşmanınız var. Bu kişiye dikkat edin. Etrafınızdaki insanları seçerek hani anlamaya çalışın, ne yapmaya çalıştıklarını ona göre evinize alın. Bu kişinin isminin içinde Y harfi var. Dikkat edin. İsim veya soy isim de olabilir. Yılan gibi çıkmış. Lütfen dikkat edin. Bugün, bugünlük bu kadar canlarım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.